Mal iyiymiş. Isırırım.
Ay, ay.
Altan.
Sarıyı kes.
Allah tren kazası vermesin.
İçeride beni bulursan kulağına çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ay. Ay, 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 ay.
Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı vazifeler.
İyi akşamlar. Şöyle geçiver aşağı doğru.
İçeri girecektik de.
Ne için geldiniz? İlan için mi geldiniz?
Ne ilanı?
Aşk ilanı. Eşeklere dam arıyoruz.
Altan duydum. Abi tebrik ederim. Ben komik adamları çok severim. İçeri girebiliyor muyuz?
Olmaz, damsız almıyoruz.
Harbi mi? Almıyor muyuz içeri?
Almıyorum.
Bir daha düşün.
Düşündüm.
Ne oldu?
Almıyorum.
Tamam birader.
Çekil kenara.
Bizi bunu söylemek zorunda bıraktın. Aynen. Biz Yavuz'un arkadaşlarıyız. Şimdi içeri gidiyorsun. Diyorsun ki Altan'la Gürkan geldi. Bak bakayım ne oluyor.
Oğlum amma abarttınız lan, altı üstü 100 lira, 100 bin dolar değil ki. Akşam gelin yeni mekanda size güzellik yapayım, ödeşiriz.
Harbi mi diyorsun lan?
Tabii oğlum, işletme müdürü Yavuz de kapıda, bak ne oluyor. Önde masa, VIP hizmet.
Ay ay ay.
Altan.
He.
Hep sana diyorum ha. Adam deyince bir tek Yavuz ismi geliyor aklıma, biliyor musun? Adam yazıyorum internete, arıyorum. Senin resmin çıkıyor. Akşam sendeyiz bro.
Yavuz.
Yavuz. Tabii ne oldu? Bir çekindin ha. Bak bak hareketlere bak. Yok yok korkmana gerek yok. Burada uğradığımız muameleden hiç kimseye bahsedecek değiliz birader.
Komi Yavuz mu?
Evet komik çocuktur. Ama tersi çok pistir ha.
Komi lan. Bildiğiniz komiye mi kovduracaksınız beni? Uzayın dükkanlarını kapatmayın hadi.
Komi ne ya?
Birader garson bile değil.
Yapma ya. Normal komi mi?
Dilim damağıma yapıştı. Şeytan diyor ki şimdi gir içeri bir duble çak. Ulan bir şey içmeden de bu tripten çıkamayacağız galiba.
Vay birader be. Kimseye güvenemeyecek miyiz biz? Dallamaya bak. Hani barın işletme müdürü olmuştu bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben o Yavuz götünü hiçbir zaman zaten sevmezdim ha.
Ha. Lavuğa bak, beni vale sandı.
Ne valisi ne papazı Altan. As kare as oğlum. Adam piyango vurdu kardeşime beni.
Tövbeni bozmadın değil mi?
Yok bozma, bozma, bozma. Ya 2 yıl oldu ağzıma damla sürmedim abiciğim.
Ay birader arabaya bak, uçak gibi.
Aa, böylesi yok moruk. Ver coşkuyu ver. Nereden açılıyor bu?
Ay!
Faytona ben, anasını sen al, kızını da ben.
Kızlar! Artıyla eksi severim seksi. 83'lüyüm, sekste güçlüyüm. Anında değişirim, çok güzel sevişirim. Müziklerin efendisi buldu. Gelsenize.
Kahve içersiniz, fal ikramımız.
İkramdan dedi arkadaşım, fal bakılır dikkat sarı. Titrettin beni titrettin.
Uzunu bana yap.
Kız! Kız! Kız!